Bir bebeğin sakat doğacağı doktor tarafından söylense, bu bilgi anne babaya önceden verilse, kürtaj yaptırılabilir mi? Bu çocuğun hayatına son verilebilir mi? El cevap. Burada iki tane hüküm var. Bir, çocuk ultrasonda bu haber ne zaman verildi? 120 günden önce mi? 120 günden sonra mı? Yani ruh verildikten önce mi? Ruh verildikten sonra mı? Hocam ne farkı var? Şöyle bir fark var. Arkadaşlar Allah Azze ve Celle 120 günde ruh verir cenine, anne karnındaki bebeğe. Eğer ruh verilmeden önce yaparsa bu da günahtır, bu da haramdır. Fakat ortada bir canlıyı öldürme yani katil işlemi yoktur. Bak o da günahtır. Kesinlikle savunulacak bir şey değil. O da haramdır. Ama ortada bir katil yoktur. Peki 120 günden sonra ruh verildi. Çocuk 5 aylık olmuş, 6 aylık olmuş. Diyorlar ki çocuğun bir tane kolu yok. Çocuğun ayakları eksik. Anne baba için büyük bir yıkım mıdır? Yıkımdır. Allah kimseyi imtihan etmesin.
Amin.
Velev ki olsa anne babanın vereceği karar ne olacak? Düşünme lüksleri dahi yoktur. O canı ona Allah verdi. O organları eksik Allah yarattı.
Evet.
Bana düşen onun emanetine sahip çıkmak. Kesinlikle ama kesinlikle kürtaj yaptıramaz. O çocuğu aldıramaz. Kürtaj sadece ne zaman caiz olur biliyor musun? Annenin hayati tehlikesi varsa ve bunu sadece tek bir tane değil. Kaç tane doktoru dolaşacaklar? Alanında uzman, ehil olan bir de mütedeyyin, muhafazakar, dindar bir doktor.
İman.
Eğer bu doğum gerçekleşirse anne ölecek. Anne mi çocuk mu? Fıkıh diyor ki hayatta olan hayatta olmayana, henüz hayata gelmemiş olana tercih edilir.
Evet.
Dolayısıyla annenin hayatı tercih edilir. Orada kürtaj caizdir. Kürtajın caiz olduğu başka bir yer yoktur. Velev ki Allah muhafaza etsin, tecavüz yoluyla dahi bir kadın hamile kalsa yine kürtaj caiz değildir. 120 günden öncesi yine günahtır, haramdır. 120 günde ruh verildikten sonra yapılırsa o da nedir? Katildir. Ha dışarıda canlı bir insanın kafasına silah dayamışsın, boğazını bıçaklayıp kesmiş, öldürmüşsün. Ha 5 aylık çocuğun canına kıymışsın, o çocuğu aldırmışsın. Niye? Bir tane gözü görmüyormuş. Niye? Kulağı sakat olabilirmiş. Ya nice doktorları Allah yanıltmıştır biliyor musunuz? Celle Celaluhu. Allah her şeye kadir değil mi?
Kadir.
Kadir. Sen Allah'a tevekkül et.
Elhamdülillah.
Bakarsın doktorların yaşamaz dediği çocuk yaşar.
Tabii.
Bakarsın sakat dediği çocuk sapasağlam doğar.
İnşallah. Evet.
Velev ki dediği gibi çıksın. İmtihanındır.
Evet.
İmtihanındır. Belki o senin cennet biletin olacak Müslüman.
Evet.
Kıldığın namazla, tuttuğun oruçla, verdiğin sadakayla belki kazanamayacağın cenneti, makamları, dereceleri Allah o Down sendromlu, o otizmli, o felçli, o sakat, organları eksik çocuğa bakmakla verecek sana.
Evet.
Cennet biletin olabilir. Anlaşıldı mı? Heh. Bundan dolayı kürtaja kesinlikle fetva yoktur. Sadece annenin hayatı tehlikesi olduğunda. Buna o zaman fetva var sadece. Tamam mı arkadaşlar? Evet.